Merhaba, Uygunlar Podcast'inin bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz. Bugün uygun olanlar ben Ezgi.
Woo! Ben Dilara.
Ben Gözde.
Hoş geldiniz. Gardırobunuzda çok çok böyle bekleyerek, böyle çok heyecanlanarak aldığınız ama hiçbir zaman giyme fırsatını bulamadığınız bir kıyafet.
Kazak elbise.
Kazak elbise mi?
Böyle upuzun örgü böyle şeyler elbise oluyor. Kazak gibi ama hani etekli falan oluyor elbise.
Ona niye o kadar heyecanlandın ki?
Hep merak etmişimdir. Çok güzel olduğunu düşünüyorum kışları açıkçası onları giymenin ama bir kere bile hani kullanışlı bulmadım. Hiç giymedim onu. Çünkü yani ya hava çok soğuk oluyor onu giymek için ya çok sıcak oluyor. Hiçbir şekilde giyemiyorsun. Aldım böyle aşırı güzel. O ne deniyordu? Autumn Girl kombinleri mi? Öyle bir şeyler var.
Hmm. Evet, Pinterest'te sadece güzel olan.
Fall, fall moda falan gibi bir şey.
Ha.
Gerçekten Pinterest'te görüp heyecanlandım ve asla giymedim.
Benim de bir tane sırtı açık böyle sırt dekolteli bir elbisem vardı. Çok heveslenerek aldım. Böyle önü filan da şey. Ama şeyi fark ettim böyle çok iyi vücudun olması gerekiyormuş onu giymek için böyle <laughs> göğüslerinin falan aşırı iyi olması gerekiyormuş.
Abi çok iyi vücudun olsa yani hani senin kriterlerine göre o giy bir elbiseye uygun giyecek bir yerin var mı?
Ben de sokağa da giyerim ya. Bakkala giderken giyerim.
Wow.
Hiç umurumda olmaz valla.
Yeter ki giyeyim onu diyorsun yani.
Aynen öyle.
Seninle Ezgi?
Ben bir kere bir yılbaşı çok heyecanlanıp şey aldım. Ee, kırmızı böyle kadife bir elbise. Ama böyle şey gibi değil, böyle hani uzun uzun falan değil, böyle hani midi boy bir kırmızı elbise. Ama şey kolları böyle balon ama ekstra balon. Buralarında da devasa kurdele var bir tane. <laughs>
Onu kız hediye paketi gibi.
Hediye paketi. <laughs> Ama manken de çok güzel duruyordu. Ve çok şık duruyordu yani böyle. Ya dedim ki ben bunu giyerim dedim.
Evliliğini kurtarmaya çalışan kadın kombini olmuş. <laughs>
Bana da şey gibi geldi böyle çocukluktan hani kalma giyemedim içimde kaldı elbisesi.
Belki de belki olmuştur abi. Belki çocukken öyle bir yerde görmüşümdür, çok içimde kalmıştır ama hiç, hiç ya sadece yılbaşında giyilebilir gibi ama hiçbir zaman da kadife elbisemle gidebileceğim bir yılbaşı partisi olmadı
Evet.
O arada o yılbaşı elbiseleri benim de içimde bir ukdedir ya.
hayatımda yani.
Almanya'ya ilk geldiğim sene arkadaşlar beni yılbaşı, yılbaşı partisine davet ettiler. Böyle lacivert simli falan böyle bir gece elbisesinden hallice bir şey aldım böyle kendime. Aşırı da beğendim. Ve yani Almanya'da o yeniyim. Hiçbir fikrim yok. Yani hiç olmadı ya. Dediler ki sonra hani insanları gördüm falan giyemedim. Ben onu yani yılbaşından böyle bir ay önce falan almıştım bir de görürken hani giyerim falan yılbaşında plan var diye. Sonra evde oturup işte raklet yapma falan gibi bir plan olduğunu öğrendim.
Raklet ne be?
Peynir eritiyorlar falan. Hiç yapmadınız böyle şey gibi.
Ha.
Ya ızgara gibi bir şey.
Evet.
Minik minik gözleri var.
Hmm.
Aynen.
Niye yine giyseydin?
Ee, ya olmazdı. Hani pi- pijamadan hallice geliyorlar ya. O gün yılbaşı diye sadece o zamanki date'im kot pantolon giymişti yani hani. Almanya böyle Doğu Almanya orası.
Yok ya, Almanya'da bu konu gerçekten çok... Geldikten sonra benim Dolabım neredeyse tamamen değişti ya. Yani Türkiye'de en azından böyle bir uyumlu uyumlu bir şeyler falan yapmaya çalışıyorum. Burada yani herkes zaten evsiz gibi giyindiği için.
Aynen. Ben Doğu Almanya'da yırtık giyinmeye çok alıştım mesela. Ya bu- çünkü orası hani gerçekten komünizmin hala etkisinde adamlar yani ne bileyim ceket yırtılmış, ayakkabı yırtılmış falan hani atmıyorlar hemen ne olacak diyorlar, giyiyorlar.
Hmm.
Kimse de kimseyi o yüzden ya- yargılamıyor falan zaten. Acayip rahatlar.
Evet.
Berlin'e geldim. İşe başladım burada. Ya ilk haftamda baktım ofisin yarısı ayakkabımdaki böyle küçücük böyle bir milimlik falan böyle söküğe bakıyorlar. Orada hatta kaçmış ipe bakıyorlar falan böyle. Dedim ki oha ben artık köyümde yaşamıyorum. Acilen değiştirmem lazım.
Ya bir şey diyeceğim, bu benim de başıma geldi. Benim bir tane botum var krem rengi. Üzerine sıktıkları bu yağmur koruyucu bilmem ne yüzünden boyası çıktı şeyin bir kısmının.
Hı hı.
Geçen gün ofiste böyle şey birisi gelip dedi ki aa ayakkabının orasına ne oldu?
Aa.
Sana ne be?
Türk mü yabancı mı?
Aa. Yabancı.
Nereye?
Allah Allah.
Allah Allah.
Çok sana ne? Yani çok uzun hikayesi var. Bye bye dedim gittim.
Valla normalde ben burada şeye şok olmuştum.
Allah Allah.
İlk bir kız işe başladı. Ee, normal tight üzerine e, şort giymiş ama ikisi farklı renklerde. Hani uyum filanını geçiyorum. Baya ilk gün ilk intiba falan deriz ya biz, hani önem veririz filan. Karı şey gelmiş yani direkt böyle bisikletten inmiş, şeyden çıkmış, <laughs> cimden gelmiş yani işe. Ona çok şaşırmıştım. Hiç öyle sallamadı kimse benim gördüğüm Berlin'de.
Bir ben geldikten sonra çok şey saldım yani. Bir sürü elbisem elbisem vardı Türkiye'de aldığım falan. Hepsi gitti.
O benim mesela Doğu Almanya'da yaşarken öyle e, şey gibi evsiz gibi giymeye o kadar alışmıştım ki işte bir Rotterdam'a seyahate gittim. Ya baktım dilencisi benden daha iyi giyinmişti. O zaman dedim ki Dilara bu işe bir dur demen lazım dedim yani çok şıklardı.
Ama zaten bence bir şehrin kıyafet standartlarını anlamak için evsiz, dilenci vesaire çok iyi bir nokta. Çünkü zaten hani sokağa bırakılan kıyafetler ne kadar kaliteli ki.
Gerçi
<laughs> Aynen.
Yani.
kesinlikle yani mesela İtalya'da hiç paspal bir dilenci göremezsin. Hepsi çok şık giyiniyorlar dilencisi bile.
Evet.
Haksız mıyım? Ben ona ona bakılırsın.
Hiç görmedim ya. İtalya'da İtalya'da bir dilenci gördüm. O da Türk bir amcaydı. O yüzden. <laughs> Yani başka düşünüyorum. Ne gördünüz?
Peki senden İtalyanca mı Türkçe mi istedi?
Prada falan mı? Ay be- beni görmedi. Ben yani yürüyordum sokakta. Adam bir baktım telefonu çaldı. Türkçe bir şeyler söylüyor. Ulan dedim, adamların dilencisi bile biziz ya.
Dilencinin telefonu mu çaldı?
Ha.
Bayağı meslek olarak yapıyor.
Tam dilenci de- adam
<laughs>
<laughs> Hobi olarak.
benim bir tane daha yılbaşı kıyafeti anekdotum var. Çok içimde ukde kalan. Kız kardeşimin kırmızı kadife elbisesine çöktüm. Mini elbise.
Bir de benim kırmızı kadife elbiseme laf ediyorsun.
Evet. Bak ama o düz mini elbise, kolları uzun falan aşırı şık duruyor. Ee, ben de yine yılbaşında giyerim diye almıştım. Sadece bir beş altı kilo vermem gerekiyordu onun üstüme güzel olabilmesi için. Ben o, o günkü elbise aldığım günden üstüne şu an on kilo daha aldım. Yani şu an totalde bir on altı kilo vermem gerekiyor. Yoksa gerçekten yani balık etli insanların, kadınların üste yapışan mini dar elbise Giymemeleri lazım. Direkt şeye dönüyor konsept. Dilber evin barkın yok mu?
Linç.
Kızlar, batıl inancınız var mı?
Aa, o kadar çok var ki.
Ay benim de.
Elden ele bıçak makas alıp vermeyi diyecektim.
Ha,
Aa, ben onu yani yapmamakla birlikte e, köklerimi unutmamak adına Almanya'ya taşıdığım adetlerden biridir o.
<laughs>
Ben iş yerinde arkadaşlara makas elden ele vermemeyi öğrettim. Bıçağı falan vermemeyi öğrettim.
İyi yapmışsın.
güzel. Bence de.
Onlar da bir şey yani.
Almanlara.
Biraz da onlar batıl inançla geçsinler.
Ya benim en büyük batıl inancım genelde şeydir. Gonca olsaydı bana çok kızardı bunu söylediğim için. <laughs> Aklıma gelen başıma gelir derim mesela. Tamam mı? Evden
Hı.
Aa.
çıkarken böyle şey işte.
E, kız manifest gibi ama.
Ama bu tersine bu negatif.
Ha.
Atıyorum böyle tam hiç normalde aklıma gelmez ama o gün evden çıkarken birden hırsızlık gibi bir şey aklıma geldiyse kapıyı böyle ekstra kilitlerim.
Hı.
Hmm.
Ama başka zaman o kadar kilitlemem falan gibi hani.
Anladım.
Evet evet.
Benim batıl inancım şey mesela, dört yol ağzından çapraz geçmem karşıdan karşıya.
Oha onu hiç duymamış.
Sağlıklı bir batıl inanç gibi geldi bana.
Neden?
Ya bilmiyorum, öyle duydum ve e, şey geldi ama hakikaten düşününce de hani araba çarpma olasılığı yani matematiksel olarak da azalıyor gibi düşün, hani daha dikkatli
Yani.
Peki ama batıl olan kısmı ne bunun?
geçebiliyorsun ama bu geçilmez kötü şans demektir.
Ha.
Ha, en klasik batıl şey.
Ben o yüzden hiç yapmam. Böyle bir kaldırıma hop bir adım atar sonra öyle ilerlerim. E, L yaparım yani. üç dört beş üçgenindeki beşi asla tercih etmem karşıdan karşıya geçerken.
Ben de her yerde beşi tercih ederim.
Valla ben hiç o kadar düşünmemişim dört yollarla <laughs> falan ilgili.
Yok, dört yol ağızlarında değil.
Onu fark ettim şu an.
Bir de
Şey falan var mı? Bu siyah kedi yok on üç bilmem ne.
siyah kedi inancını çok ırkçı buluyorum. Ee, bir de şey var bende. Ee, ya bu sonradan yüklendi ve hala çok kafam karışıyor. Ee, Bir bir yerde söyledi. Yani zaten hiç yapmam genelde o saatte ama gece on ikiden sonra tırnak kesmeyin.
on iki spesifik mi ya? Hava karardıktan sonra değil mi o?
Hiç bilmiyorum. Bana on iki, bana on iki gerçekten.
İyice kitledim seni şu anda.
Çünkü zaten şu case'de bile beni hep şey düşündürtüyor.
Ya
Nerenin saatiyle? Şimdi Türkiye'den gelme bir batıl inanç olduğu için Türkiye saatiyle mi saat on ikide, yani o zaman Almanya'da şu anda mesela saat ondan itibaren tırnak kesememem lazım. Yoksa Almanya saatiyle mi? Bu çok kafamı kurcalıyor.
ya abi bir de onun peki şeyini söylemişler miydi? Hani böyle büyük anneler falan işte dedeler falan söylüyor ya işte on ikiden sonra tırnaklarını kesme şeytan toparlarmış filan. Abi şeytan işi gücü yok o <laughs> saatten sonra kesilen tırnakları mı topluyor?
<laughs> Tırnak topluyor.
Şey mi? Stajyer şeytan.
<laughs> Yani demon.
Oo, bugün işler çok iyi diye böyle mutlu oluyor bütün aile kestiyse falan.
<laughs> Aynen. Hayır bir de ya bu çok mesela bariz yani eskiden işte ışık yokmuş mum ışığında keserken etini de kesme falan filan.
Ama en güçlü batıl inanç nazar gerçekten yani. Hani, e, her yerde karşımıza çıkan.
Hmm. Nazara çok inanan var ya yabancı da çok var.
Ya ben kurşun döktürmeyi çok özledim. Keşke burada bir, yani özledim dediğimde yani en son sekiz yaşındayken böyle halam falan random kadınlar dökmüştü galiba yani o kurşun muhabbetim ama.
Ya o kurşun çok korkutuyor beni ya.
Ya bana şey geliyor ya. A- Almanlar bu arada, Almanlarda da varmış bu adet. Ama e, yeni yıl e, falı gibi bir şekilde bakıyorlar. Hani yılbaşı gecesi kutlanırken işte döküyorlar.
Hmm.
E, ö- gireceğin sene nasıl geçecek diye o şekillerden yorum yapıyorlar. Ben bir kere şeyi gördüm hatta, kurşun doğaya zararlı falan diye işte sürdürülebilirlik açısından onu şeyle değiştirmişler. Bu mum, bal mumu mu o ne?
Ha.
Onunla değiştirmişler. Onu eritip suya döktük falan böyle. E, ona bayağı şaşırmıştım. Dedim yani keşke yaktığınız her şey konusunda bu kadar çevre bilinciniz olsaydı.
Sessizlik. <laughs> Tek bir alkış geldi. <laughs> Ya şimdi falın fal batıl inanç mı değil mi ona girmeyeceğim ama şey kısmı mesela kahve falının bence batıl inanç sayılabilir hani. Baktın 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 fala, oraya kadar her şeye inandın. Hemen yıka ki olsun.
Hmm.
Hani buraya kadar her şey okeydi ama şimdi bunu hemen yıkamadığım için olmayacak.
Olmayacak.
<laughs>
<laughs> Peki şeytan kulağına kurşun?
Şeytan kulağına kurşun. Ha bu mu? Şeytan kulağına kurşun.
Ha.
Onun bir hikayesi var, onu biliyor musunuz? Şey diye işte bu paganizmden geliyormuş. Eskiden paganlıkta şeye inanılırmış. Üç harflilerin, özellikle söylemiyorum, aslında ağacın içinde olduklarını ve böyle şeyleri duyduğu zaman hani kurdun aklına kuzuyu düşürmek falan gibi duyarsa kesin gerçekleştirir onu diye ağaç içinde yaşıyor diye onu söylerken vuruyorsun ki o senin tık tıkının sesiyle o senin söylediğini duymuyor.
Hmm.
Parazit tipi şey bozuyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Jammer'la şeyi bozuyor.
Cemur.
<laughs> Sinyali bozuyor.
Cemur evet.
<laughs> İlk jammer.
Peki bir şey soracağım.
Hiltiş kalıyor.
Şeytan kulağına kurşundaki kurşun normal kurşun mu yoksa bu bahsettiğimiz çarşafla dökülen kurşun mu?
Bence çarşafla dökülen kurşunun çarşafsız dökülmüş hali. Yani kurşunu buraya dökeceğim, burayı şeklini alıp tıpa gibi olacak. Yani her seferinde.
Aa, bıçak dik kalırsa evden cenaze çıkacak dendiği için sürekli dik kalmış bıçak görürsem onu böyle şey yaparım.
Aa, onu hiç duymamıştım.
Bu arada onun da bence fiziki bir şey var. Yani ne bileyim, görmeyip üstüne bir şey falan düşerse yani o, yaralanabilirsin.
Ha, ölür cenaze çıkar evden <laughs> mantıklı.
<laughs>
Çok pragmatik bir yaklaşım.
Ama bir de şey, ölünün üzerine de bıçak koyulur ya bizde.
Ha.
Şişmesin diye.
He, onunla falan onu mu çağrıştırıyor diye benim ilk aklıma o geldi.
Şey vardı bir tane daha vardı ya. E, makası açık bırakmak. Makas açık kalırsa kavga edersin.
Hmm. Elden eleyi biliyorum, açık bırakmayı vallahi bilemiyorum.
Makas. Makas böyle kötü yenge gibi değil mi ya? <laughs> Yani sürekli bir kavga çıkartıyor.
Kesici delici aletlerin hepsi farkındaysanız. Tırnak makası.
Sürekli bir kavga çıkarıyor. <laughs> O dizilerdeki kötü yengeler var ya, onlar gibi. <laughs>
Daha fazla batıl inancımız kalmadıysa bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Unuttuğumuz batıl inançlar varsa yazın. Katılmadığımız noktalar varsa eğer yorumlarımızla ilgili onları da yazın. Ee, belki cevap veririz size. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Öpüldünüz, Berlin'den selamlar. Hoşça kalın.
Bye bye.